Hoşça kal tatil evimiz. Hoşça kal Fethiye. Arabamız yükünü aldı ve biz hazırız. İstikamet İzmir. Örtülüyor değil mi? Çoçinalar.
Nein.
Ha. Karamel seni götürelim mi eve?
Nein, mein Keanu.
Hı?
Evet. Dieser, das da Fell, was ich raus ist, das ist Kimme. Hier.
Günaydın. Size deniz manzarasıyla günaydın demek isterdim bugün ama biz yola çıktık. 6 ile 7 arası çıkarız dedik. Şu anda saat 6:40. 18 Ağustos 2025. Şu anda istikamet İzmir. Yola çıktık. Diyeceğiniz bir şey var mı? Tatilimiz güzel geçti. Dinlendik. Şimdi evimize doğru yavaş yavaş yol aldık. İlk videomuz Sıla yoluyla <laughs> başladı. Bu da gurbet yolu gibi bir şey olacak. Ama biz orada doğma büyümeyiz.
Auf Osmangazi Caddesi nach Nordosten Richtung Osman Kaya Bulvari D400 starten, dann links abbiegen auf Osman Kaya Bulvari.
Burada da kendimizi iyi hissediyoruz. Orada da kendimizi iyi hissediyoruz. Sonucunda Navigasyon işte. Karnın nerede doyarsa evin orada.
Links abbiegen auf Osman Kaya Bulvari D400.
Günümüze başlayalım. İleriki dakikalarda görüşmek üzere.
Dem Straßenverlauf von D400 800 Meter folgen.
Elveda Çalış, elveda Fethiye. Bekle bizi evimiz. Molamız şu anda Yayla Piknik Evi'nde arkadaşlar. Muğla'nın yaylaları yüksekliğinde bir yerlerdeyiz. Sarı kızla size tekrardan <laughs> günaydın diyeyim istedim. Bakın nasıl güzel. İncirler. Kızca çam ağaçları.
Güzel bir alan. Bostana gel, bostana. Bakın şuralarda sanki eski ev kalıntıları var. Ya da eski hani şehir ne deniliyor onlara? Kale mi deniliyor? Eski şehir duvarları var sanki. Dünya aslında o kadar güzel ki. Bir de kıymet bilsek nasıl güzel. Oo. Çocuklar baksanıza. Çok kötü yanmış.
Eren, Eren, guck mal vom
Şu anda İzmir'e geldik arkadaşlar. Buca yolu, havalimanını geçtik Buca yolu. Hatta havalimanı yoluna çıkarken nasıl yanmış ağaçlar, çok kötü gözüküyor. Transit geçecektik aslında İzmir'e ama bizde bir geleneksel oldu. İzmir'e gelince AVM'ye uğruyoruz. Tekrardan bakınıyoruz bir şeyler kıyafet işte sonbaharlık, kışlık kıyafet falan bakıyoruz kendimize. Ama çok üzücü. Buca da gittikçe büyüyor. Burada Mahmut'un teyzesi oturuyordu.
Alles live. Boah, ich hätte voll Angst, wenn ich da wohnen würde. Das ist zu
Evet. Kül olmuş kül, sağlı sollu.
Guck mal, Eren.
Bu yine iyi hali. Deminki göstermek istediğimi gösteremedim size bile. Umarım hepiniz de tekrardan filizlenirsiniz. Çok ama çok büyük bir AVM arkadaşlar. Birbirimizi kaç kez kaybettik. <laughs> Kaç kez geri bulduk. İlk şu cep telefonları var. Bir şöyle gidiyor. Şurada bir yol var. Buraya ayrı bir yol var. Bir sürü dükkanlar. Aklınıza gelecek envai çeşit dükkanlar var. Her bölümde şöyle bir dönemeç var. Yani şöyle bir sonsuzluk gibi düşünün. 4 katı var herhalde. En yukarı katı her zamanki gibi yiyecek bölümü.
Neredeyse tüm markalar bulunuyor burada. Marka düşkünüyseniz. Yani böyle Collins, Mollins gibi dükkanlar falan da var yani. Her bütçeye göre bir dükkan. Beni bırakın buraya bütün gün gezebilirim. <laughs> Hiç bıkmadan.
Şunu da deneyelim ya. Bakalım.
Çok seviyorum kitabı, doğayı ve bilişimi.
Şimdi çek. Evet hadi.
İzmir Optimum AVM'sinden çıktık. İstikamet Çanakkale. Normalinde tatil yerimizden çıkarken Edirne'ye kadar gideriz diye düşünüyorduk. Ama bizim işimiz yine belli olmaz. Bakarsın bu gece <laughs> gümrüğe gireriz.
Mahmut Bey.
Hiç yapmadığımız bir iş değil. Ama niyetimiz bir yerde bir gece daha kalmak, hani dinlenip yola çıkmak. Ve alışverişimiz yok yani. Yiyeceğimizi, ekmeğimizi falan almamız lazım. Meyve, sebze ufaktan tefekten alırız diye düşünüyoruz. Yani almamız da gerek. Çünkü gümrüklerde ne kadar bekleyeceğimiz belli olmaz. Gerçi şimdi bizim çocukluğumuzdaki gibi değil. Her yerde artık yemek bulabiliyorsun. Yani birini yemezsen ikincisini muhakkak yersin.
Nach 3 Kilometern einen der zwei linken Fahrstreifen benutzen, um Ausfahrt O30, E87, Ankara, Istanbul zu nehmen.
En azından ekmek yersin. Öyle. Ama uzatmayayım. Yol boyu görüşme dileğiyle.
Hamsi.
AVM'den soracak olursanız ne aldınız deyin. Çocuklar birkaç bir şey aldı. Mahmut Bey Fenerium'dan 2 tişört aldı kendine. Yani öyle benim niyet ettiğim gibi bir şeyler, ben hiçbir şey bulamadım. Ben biraz kafama bir şey koyuyorum. Ona yakında bir şey bulamazsam almadan çıkarım. Senelerdir içimdeki niyeti de söyleyeyim. Kendi eşyalarımı kendim dikmek. Yani böyle iyiden bir kumaş bulup sert şeylere gelemiyorum. Bir de böyle penye, müslin şeylerini daha fazla seviyorum. Rahat, rahat olan, yumuşak olması lazım benim giydiğim kıyafetler. Öyle yani. Olsun, ne zaman bulursak o zaman alırız. Pala da pulana da fazla para yatırmaya da bence değmiyor. Öyle. <laughs> Nasıl? 2 senede bile değişmiş bunlar. Büyüyor gittikçe daha da büyüyor. Neydi? Devlet hastanesi mi? Şehir hastanesi mi?
Ben
İzmir Şehir Hastanesi'ymiş. Ama o vardı.
vardı da arkadan evler yoktu.
Ara, doğru. Tek tük vardı. Bu kadar yoğun değildi ama konutlar.
Ama ağaç mağaç yok o tertemiz.
İzmir yanıyor sanırsak. Ama tarlada yakıyor olabilirler. Tam emin değiliz. Şu anda demin TikTok'ta gezinirken şey gördüm. Bugün ayın kaçıydı? 18'iydi evet. Balıkesir'de yine deprem olmuş 4.2. Geçmiş olsun. Umarım hepiniz de iyisinizdir. Kendinize ve malınıza, mülkünüze bir şey olmamıştır. Çok üzücü böyle şeyler. Şu anda Burhaniye'deyiz.
Anlat.
Hı.
Önümüze gelişten de
Çanakkale il sınırına girdik. Karşı tarafta deniz manzarası. Şu anda binalardan göremiyor olabilirsiniz. En zor yolu atlattık, Edremit yolunu. Çanakkale'ye daha 91 kilometre kaldı. Çanakkale'ye geldik arkadaşlar. Tepeler yanık. Aynı şu karşı da öyle. Güneş batıyor, batacağım diyor. Şu anda saat 7.30. Bu vlog da yolda geçiyor zaten. Şimdiye kadar doğru düzgün bir şey çekemedim. Çanakkale'nin körfezi
Ha, Dardanel.
Dardanel. Dardanel Almanca mı? Türkçesi ne?
Dardanel.
Dardanellen mi?
Dardanel.
Anne guck mal.
Oo ya. Bakın.
Oo, bayağı yanmış bu.
Aa. 2 sene öncesinde biz buradan geçerken Çanakkale'ye girerken bir petrol var. Opet'te değil mi orası? Tam Opet'in üstü yanıyordu. O zaman ayın 22'si falan olması lazım. Tam 2 sene. Ağustos'un 22'si 23'ü falan olması gerekti. Biz de ilk defasında öyle yangından karşılaşmıştık. Opet'e de çok yakın, yani benzin istasyonuna da çok yakındı. Onlar <laughs> öyle alışkın olduklarından mı diyeyim artık, yani lafım da yanlış yere gitmesin de relaxlardı yani. Ne olacak ki falan böyle söndürürler. Daha ertesi yani akşamdı yine böyle bu saatlerde falan Edremit'ten bizim önümüzden itfaiyeler geçmişti. Ve de bütün gece helikopterler falan çalışmıştı. Biz sabah saat 6'da yola çıkmıştık. Hali daha da yangın kontrol altına alınmamıştı. Bizim ikamet ettiğimiz otelin hemen gözüküyordu değil mi? Balkonundan. Bütün gece zaten sis dumandı Çanakkale'nin üstü. Öyle yani. Bakın şimdi bu yamacı aşağı iniyoruz, deniz. Tüm Türkiye'yi çok seviyorum ama
Burada piknik orman alanı vardı. Orası yanmamıştır inşallah.
hı hı.
Baksana.
Baksana çok kötü, çok kötü. Ama kendimi en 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 iyi hissettiğim, böyle evimde hissettiğim yer burası. Çanakkale. Gönül bağım var burayla. Bilmiyorum niye ama
Yıllardan beri buradan geçiyor.
ondan bence bilmiyorum. Burada da Turgut Reis var. Bak aynı Bodrum'daki gibi. Şuralara hep villa yapmışlar.
Ya.
Bakın yanan yerler. Gerçekten de Çanakkale'de lafım yanlış yere gitmesin. Yanacak yer bırakmamışlar. Yani çok kötü olmuş. Sağlı sollu tek tarafta değil. Oo. Dediğim yer işte tam burası arkadaşlar. Bu şimdi sonradan yeni yandı mı? Hani yangınlar olmuştu ya, oldu ya. Ya da hala daha 2 sene önceki yangından mı böyle? Onu bilemem. Geçen sene çünkü gelmedik izne.
Çünkü bu yeni yangına benzemiyor. Çünkü yeni yangın olan yerlerden geçtik. Şimdi onlar daha böyle kül gibi. Sanki bunlar az da olsa kendilerine gelmiş gibi gözüküyorlar ama eksper değilim. Şu anda bizim garaj yıkanıyor. İçini süpürdüler. Dışı da yıkanıyor. Kaldı. Bu sefer ışıkları yanmıyor ama.
Sen de sanki.
Sadece ay şuralar nasıl yanıyor? Kömür gibi, kömür gibi. Allah'ım içine doldurmayı nasip etsin dua edin. Dördüncü kat, dördüncü oda ve oda turuna. Oo. Kapı açanlarınız bol olsun.
Evet. Odamız burası.
Oda böyle. Bir alt katımızda bizim gençler kalacak. Hemen odaya girince sağımızda banyo. Ne olsun? Böyle. Duşakabin. Lambayı yakalım mı?
Günlük için iyi.
İlk görünüşte iyi gözüküyor. Neyse, bundan sağlığı, bundan iyisi can sağlığı olsun. İsrafa gerek yok. Işıklar sönüyor. Burada bir boy aynası. Yerlere bir baksanıza. Size bir zenginlik edası veriyor.
Güzel, temiz.
Bir kabin, bir dolap, televizyon, kettle var. İhtiyacınız olan her şey var odada. Yatak da bayağı büyük gözüküyor. Yani 3 kişi, çocuklarınız küçük olsa gerçekten burada kalabilirsiniz. Ve de perde de yırtılmış. Hemen Oo, bayağı yüksek. Çanakkale'nin dar evleri. Her katta bir oda. Hadi biz şimdi Çanakkale'ye bir akalım. Çanakkale'nin içindeyiz, şehir merkezindeyiz. Arkada GülenPide var. Arkadaşlar en azından Mahmut'la biz buraya 24 seneden beri geliyoruz ve aynı kalite, aynı lezzet hala daha da. Yani tavsiye. İşbirliği falan kesinlikle değil. Daha zaten yeniyim, ne işbirliği falan olacak. Her sene buraya geldiğimizde kesinlikle buraya geliriz ve de size tavsiye ederim. Şurası karşısı tam meydan. Hemen meydanın böyle karşısı. GülenPide. Adı gibi de gerçekten de güler yüzlüler. Arkadaşlarım lahmacun Simge ve ben lahmacun aldık. Bir de Mahmut Bey de lahmacun aldı. Şöyle salata geliyor zaten lahmacun alınca. Bakın. Bayağı büyük bir kase. Ezmeniz geliyor. Sağlı sollu çiğ köfteniz de geliyor. Kalite kokuyor. Bir de şöyle kelle paçanın yanında elde yapılma pide, tırnak pidesi geliyor. Tavuk şiş. Afiyet olsun Eren. Yeşim afiyet olsun. Bu da beyti. Simge'nin tabağı boşaldı bile. Size kartı da göstereyim, menü kartını. Fiyatlar da çok iyi bence yani. Diğer pide salonlarına, restoranlarına bakarak Türkiye genelinde. Üç tane. Yemekten geldik. Gezmeye mecalimiz kalmadı daha. Burası kaldığımız suite odalar. Demin gösterdim, oda turu yaptım zaten. Yeşim çekil. Arkan dön. Heh, açıyorum. Çıksınlar. Girdik. Sizi şöyle bir taş merdiven ve Simit'in reklam panosu karşılıyor. Asansör de var. Biz biraz yediğimizi eritelim, <laughs> odalarımızı böyle çıkalım.